Arkadaşlar merhaba, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Senenin son günü, dolayısıyla son yarış gününde yurt içinde Adana ve İstanbul yarış programları var. Hepinize keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum. Adana'da dokuz koşu koşulacak. Dolayısıyla iki altılı ganyan oynanabilecek. Birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlıyor saat on dörtte. İki yaşlı İngiliz taylarının bin dört yüz metredeki satış iki koşusu yedi tay mücadele verecek burada. Genel olarak programa baktığımızda iki tane banko atım var. iki tane de alternatif tekim. İlk alternatif tekim buradaki bir numaralı Aydunus e, olacak ki dokuz kez koştu. Beşinciliğini de tabela sayarsak hiç tabeladan düşmedi. E, Maiden'dan ancak son yarışında Diyarbakır'da koştuğu koşuda çıkabildi. Bugün içinde bu rakiplerini e, geçmesini bekliyorum. Rakiplerinden e, bir boy önde tutuyorum. Yine de yanına iki rakip yazdım. Bunların ilki iki numaralı Big Boss Ali. Diğeri de e, dört numaralı, altı numara özür dilerim, dört numara değil altı numaralı Çelik Yelek oldu. E, bir numara dediğim gibi yarım boy bir boy önde. iki ve altı yanına rakip yazmak isteyenlere önereceğim taylar arkadaşlar. İkinci koşu üç yaşlı dişi Arap taylarının bin dört yüz metredeki şartlı üç koşusu sekiz tay mücadele verecek. Buradaki önceliğim Kamil Arda antrenörlüğündeki altı numaralı Ada Tuğba olacak. Müslüm Çelik'le e, rakiplerinden yine bir boy önde tutuyorum altı numarayı. E, yanına önerdiğim rakipler iki numaralı Kapkel, atı çok iyi tanıyan e, Mehmet Nuri Sunkar'la buranın sürprizini yapabilir. Son olarak da dört numaralı Uçarım'ın Kızı diyeceğim. O da sürekli tabelalarda bitirdi ve Elazığ ve Diyarbakır'da koşularını koştu. Bugün için Adana'da şansını deneyecek Nizamettin Demir'le şanslı olacağını düşünüyorum. Sıralamam altı, iki ve dört oldu ikinci koşu için. Üçüncü koşu ile yedili plase başlayacak. dört yaşlı Arap atları bin dokuz yüz metrede koşacağı şartlı dört koşuda beş atı yarışa kayıtlı. Baktığımızda bir numaralı Pekalp tabii çok formda, son iki yarışını kazandı ama bugün için üstünde Yamak sıfır Kadir Yiğit var. üç kez at bindi. Bir beşinciliği var yanlış hatırlamıyorsam. Dolayısıyla bugün için zor olacak. Diğer atlara baktığımızda da inişli çıkışlı bir performans sergilediler. Zor bir yarış. Ben özellikle bu koşuda ve diğer koşuda, dördüncü koşuda sürpriz aramayı tercih ettim. Burası ben hepsi diyorum burada. Sıralamam dört, beş, iki, üç ve bir. Üçüncü koşu için hepsi.
Dördüncü koşuyla Adana'da ikinci altılı ganyan başlayacak saat on beş otuzda. üç yaşlı İngiliz taylarının bin dört yüz metredeki şartlı dört koşusu on tay mücadele verecek. E, altısını şablonuma yazdım. İlk olarak e, iyi bir orijine sahip sekiz numaralı Muharebe buradaki favorim olacak. Sonra beş numaralı King of Grass, e, Ayhan Kurşun'la ki bir önceki yarışını bu pist ve mesafede bir yirmi sekiz yetmiş yedi yaparak kazanmıştı Ayhan Kurşun'la. Bugün için yine kazanmaya yakın. Sonra dokuz numaralı oğlum Yusuf Mert Ali Solmaz'da e, şans vereceğim bir tay. iki numaralı Atlas'ım son iki yarışı ikinciliklerle tamamladı. üç numaralı Aziz Bey ve son olarak yine sürpriz yapmasını beklediğim taylardan biri bir numaralı Secret Soul. E, son sıradan önereceğim tay olacak. Sıralamam sekiz, beş, dokuz, iki, üç ve bir oldu. İkinci altılı ganyanın ilk ayağında. Beşinci koşuya geldiğimizde iki yaşlı İngiliz taylarının bin iki yüz metredeki maiden koşusu. Dişilere ait bir koşu, on iki tay birincilik mücadelesi verecek burada. Banko olarak önereceğim tay da e, Kurtel Ekürüsü on iki numaralı Touch of Color olacak. Şu ana kadar üç kez koşup iki yarışını ikinciliklerle tamamladım. Özellikle son yarışında kum pistte ikinci olurken oldukça tatminkardı. Bugün için kazanıp meydandan çıkacaktır. on iki numara banko diyorum arkadaşlar. Altıncı koşu ile birinci altılı ganyan sona eriyor. Kupalı bir koşu Kozan Belediyesi adına düzenlenmiş kısa vade yedi. üç ve yukarı yaşlı İngiliz atları bin iki yüz metrede kupa için koşacak. Diğer bir bankom da burada olacak. O da Ahmet Çelik İdaresi'ndeki üç numaralı Vahşi Kız. Yaklaşık iki aydır e, koşmuyor olsa da e, yani Adana pistini çok seven e, bir at Vahşi Kız ki geçen yılında galibi. Adana pistinde e, on üç kez koşup dokuz, e, dokuzunu kazanmış bir safkan üç numara. Aynı şekilde Ahmet Çelik'le de e, çok uyumlular. on bir kez e, Ahmet Çelik'le koşup beşini kazanmış bir safkan. Bugün için de kazanmasını bekliyorum. üç numaralı Vahşi Kız için banko diyorum. Yedinci koşu dört ve yukarı yaşlı Arap atlarının iki bin yüz metrede koşacakları handikap on altı koşu dokuz atın birincilik mücadelesi olacak. Ve performanslarına baktığımda e, şu at olmaz, bu at rahat kazanır diyebileceğim bir e, koşu değil. E, bir değerlendirme yapmadım, sıralama da yapmadım arkadaşlar. Burası için yine e, hepsi diyorum. altıncı koşu e, H.
altıncı değil tabii ki yedinci koşu için H diyorum arkadaşlar. Onu da düzeltelim. sekizinci koşuya geldiğimizde üç ve yukarı yaşlı İngiliz atları iki bin metrede koşacak. Handikap on altı koşu. on safkanın mücadelesi olacak burada da. E, ikisinin arasında geçmesini bekliyorum. Önceliğim üç numaralı Onyekuru. E, sürekli e, tabelanın içinde biraz zor kazanıyor ama derece olarak baktığımızda rakiplerinden e, bir adım önde gördüğüm üç numaralı Onyekuru benim bugün için burada favorim. Yanına bir rakip yazdım. O da Fatih Rüstem Bebek İdaresi'ndeki beş numaralı Kara Akrep. Potansiyelinin altında koştuğunu düşünüyorum şu ana kadar. Bugün bu yarışta çıkışa geçebilir. üç ve beş arasında geçmesini bekliyorum sekizinci koşunun. Adana'da günün son koşusu akşam altıda başlıyor. İki yaşlı İngiliz taylarının bin iki yüz metredeki maiden koşusu, dişilere ait on üç tay mücadele verecek ilk birinciliği için. Burada alternatif tek olarak önereceğim bir tay var ama yine de beş tayı yazdım şablonuma. Alternatif tekim Nizamettin Demir İdaresi'ndeki yedi numaralı Lady Avşa olacak. Ki baktığımızda e, Gazi şampiyonu Secret Power'ın anneden kardeşi Lady Avşa. Hayatın ilk koşusu da oldukça tatminkardı. Startı ağır alınca grubun çok gerisinde kalmasına rağmen e, düzlükteki atağıyla e, üçüncülüğü e, kurtardı. Bugün için iyi bir start çıkış yapması halinde bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Yine rakiplerinden en az yarım boy önde tuttuğumu söyleyebilirim. Yani buradaki yedi numara tek atılıp bir üstteki koşu sekizinci koşuda seçeneklerde artırılabilir. Böyle de bir tercih yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim şablonumda yedinin yanına yazdığım rakipler üç dört numaralı El Master, yüz on dokuz gündür koşmuyor ama iyi bir ekürünün safkanı ve son hazırlığında çok istekli ve diri gördüm idman pistinde. Ayhan Kurşun'da yedinin ilk rakibi dört numara bana göre. Sonra bir numaralı Angel in the Show ki son yarışını buradaki gizli ekürüsü on birin arkasında üçüncü olmuş olsa da bugün için biri en azından on birden ön, önde tutuyorum. Ki dördüncü tercihime zaten iki yarışında da ikincilikle tamamlayan on bir White Butterfly yazdım. English Channel'ın kır temsilcisi Mehmet Salih Çelik'le dördüncü tercihime yazdım. Son olarak da iyi bir orijine sahip on üç numaralı Yaz Kızım. O da iki yüz on dört gündür koşmuyor. E, buranın sürprizini yapabilir Mehmet Akyavuz'la. Son tercihime yazdım. Dediğim gibi yedi numara bir adım önde, hatta tek yazılıp özellikle sekizinci koşuda biraz daha fazla at yazılabilir.
Ben dediğim gibi sekizinci koşuda üç beş yazıp bunun burada yedinin yanına üç, bir, on bir ve on üçü de değerlendirmenizi öneriyorum. Ve e, tahminlerimi de bitirmiş oldum arkadaşlar. İstanbul yarış tahminlerinde e, görüşmek üzere. Bahtınız açık olsun.